Şeriatla yönetilen bir ülkeye gitmiyorsunuz?
Şeriat ya ablacığım, sen şeriat nedir biliyor musun? Müslüman mısın?
Ya bu benim dini görüşlerim önemli değil.
Soruyorum sana, Müslüman mısın? Çok.
Evet, Müslümanım.
Ya o zaman şeriatı sen istemiyorum diyemezsin ki.
Niye diyemiyorum? Ben şeriatla yönetilmek istemiyorum.
Dediğin andan itibaren o başka bir şey. Şeriat...
Ben laik bir ülkede dinimi istediğim gibi yaşayabilmeyi, bir başkasının da dinini
Bir dakika, bir şey söyleyeyim sana.
Şeriatı düşman sanıyor bu milletin büyük bir kısmı. Şeriat. Şeriat ne? Allah'ın emirlerinin, yasaklarının hepsine birden Allah'ın kanunlarına şeriat derler. Ben şeriata karşıyım. Tüh, yazıklar olsun sana. Sen Allah'tan utanmaz mısın, korkmaz mısın? Ahiretini mahvetmekten tüylerin ürpermiyor mu? Allah'a mı karşı geliyorsun sen? Şeriata karşıyım. Ne demek? Allah'a karşıyım demek. Allah'ın emirlerine, kanunlarına, buyruklarına ben karşıyım. Sen kimsin ya? Allah'ın yarattığı bir aciz mahluksun sen. Allah'a nasıl karşı gelirsin? Sen Müslümanım demiyor musun? Elhamdülillah ben Müslümanım demiyor musun? Sana ne oluyor? Elbette İngiliz şeriata karşı olacak. Elbette Rum şeriata karşı olacak. Elbette Sırp şeriata, Kur'an'a, İslam'a karşı olacak. Elbette Rus karşı olacak. Peki sen Müslüman oğlu Müslüman, sana ne oluyor ya? Sen kafir misin, müşrik misin, Sırp mısın, Rus musun, İngiliz misin? Sen Allah'a nasıl düşman olursun?